Sayın Hüseyin Baş salonumuza teşrif ediyorlar. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Kalbime yandı tutuştu. Hüseyin Başkan sen umut oldun.
Amerika'nın ve İsrail'in kırk yılı aşkın zamandır, elli yılı aşkın zamandır Orta Doğu'da kurmak istediği düzenin önündeki tüm engeller bir anda kaldırıldı. Sonuçları bu olan hareketi daha öncesinden haberdar olan iktidar yetkilileri sahiplenmek adına hemen çıktılar. Bu işin kontrolü bizde, bu işi biz yaptık, bu işi bu noktaya biz getirdik gibi rüzgar estiriyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konulara ilişkin bir açıklama yaptı. Dedi ki Suriye'deki olaylara ilişkin akla ziyan komple teorileri üretiliyor. Biz iki bin yıllık devlet aklıyla ilerliyoruz dedi. Haberi okuduğum anda dedim ki ya Amerika kurulalı iki bin yıl oldu mu? Sizin devlet aklı dediğiniz Amerika'nın aklı. Bunu biz yüz defa, iki yüz defa, beş yüz defa gördük. Şimdi bir de bu iki bin yıllık devlet aklı dediğimiz kavram Türk devleti aklıdır. Bu kavram çokça kullanılır. Ama bugün ne hazin bir durum ki Türklükle ve Türk'ün tarihiyle gece gündüz kavga eden adamlar bu kavrama sarılıyorlar. Çok ilginç bir tablo. Öcalan'ın meclise davet edilmesi hususundan hemen sonra ben bir tweet atmıştım. Çok yakında Kıbrıs gündeme gelecek. A B D ve İsrail'in gözü Kıbrıs'ta. Ve bu konuda ayık olalım dedik. Öcalan işin sosu, emperyal göç güçler Kıbrıs'ta belli oyunlar istiyor. Şimdi İsrail Gazze'ye gittiğinde, Gazze dediğiniz yer bir sahil şerididir. Akdeniz'e açılan bir sahil. Gazze'yi işgal ettiğinde Akdeniz'de bir sahanlık oluşturdu. Kendisine bir ekonomik alan oluşturdu. Yanında Lübnan'a gitti ve Lübnan ve Beyrut üzerinden kendisine Akdeniz'de bir alan oluşturdu. Daha sonra bugün olan olaylar, bakın çok enteresan. Suriye'yi her türlü değerlendirebiliriz. Bir de buradan bakınca Lazkiye ve Tartus üzerinden İsrail Doğu Akdeniz'in yine diğer kalan bir bölümünde artık hakimiyet oluşturuyor. Şimdi bu hakimiyetin taçlanabilmesi için ve doğal kaynakların en zengin olduğu alan Doğu Akdeniz'in o aradaki şeridi Kıbrıs'la Suriye, Lübnan ve Gazze şeridinin de içinde olduğu o aradaki kanal Doğu Akdeniz'in en güçlü doğal kaynaklarının olduğu bölge. Şimdi İsrail kontrol ettiği bölgelerle karşısındaki Kıbrıs'la birlikte bir anlaşma yaparak oradaki doğal kaynaklara hükmetmek istiyor. Dolayısıyla bize ne yapılacak? Bize şu yapılacak. Daha yeni Amerika yıllar yıllar üzerine diplomatik ilişki kurmadığı Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle bir savunma anlaşması imzaladı. Ve Amerika artık Güney Kıbrıs'la sıcak temaslar kurmaya başlıyor. Bu şu demek arkadaşlar. Kıbrıs'ta K K T C varlığının yok sayılması demek, artık Akdeniz'in bir İsrail gölü haline gelmesi demek. Dolayısıyla bizim yöneticilerimiz Körfez Harekatı başladığında kör gözle bakanlar, iki bin üçte Irak Harekatı'nda kör gözle bakanlar, iki bin on birde Suriye dağıtıldığında, karıştırıldığında kör gözle bakanlar, Libya'ya sesini çıkarmayıp oradaki olaylara ortak olanlar. Tamam, gelin oturalım, yanlış yaptınız, konuyu kapatalım. Yeni bir sayfa açalım. Olan oldu, tamam. Ama bundan sonra kör gözle bakmayın. Çünkü ben görüyorum ki siz yarın bu Kıbrıs'ı da Amerika'nın, İsrail'in amellerine feda edecek, oyuncak edeceksiniz. Bunu yapmayın. Bir devlet inşa etmek istiyorsanız demografik çoğunluğu kendi elinizde bulundurmanız gerekiyor. Hadi burayı Suriyelilerle doldurdunuz. Ya Suriye'yi konuşuyorsunuz da ülkelerin, milletlerin, devletlerin yüz yıllar boyu uğraşıp elde edemediği bir şey var Suriye'de. Kim? Kendi Türkmen halklarınız. Suriye'yi konuşuyorlar. Suriye, Suriyelilerin oluyor. Diğeri çıkıyor, Suriye Arapların oluyor. Diğeri çıkıyor, Suriye Kürtlerin oluyor. Yok yok Suriye aşağıda e, işte Dürzülerin oluyor. Bilmem kimlerin oluyor. Suriye'de en büyük nüfus çoğunluğuna sahip ikinci sıradaki etnik grup Türkmenler. Ama bizimkilerin Türkmen derdi, Türkmen diye bir derdi olmuyor.
Gerçi senin Musul'daki Türkmen diye bir derdin oldu mu? Olmadı. Kerkük'teki Türkmen diye bir derdin oldu mu? Olmadı. Senin Uygur'daki Türkmen diye bir derdin de olmadı. Senin Balkanlarda bundan otuz sene önce güpegündüz meydanlarda katledilen Türkmenlerle ilgili de bir derdin olmadı. Senin Türk diye bir derdin hiç olmadı. Bizi kandırma. Şimdi Türk devlet aklına sahip çıkacaklarmış. Türk devlet aklıyla hareket edeceklermiş. Eğer bir Türk devlet aklı arıyorsanız o Türk devletinin aklı burada. Başka bir yerde değil. O devletin aklı burada.